Ve ilçelerimizde de afete müdahale çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam.
Kolay gelsin. Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Yüzbaşı Ekrem Kadir, Bornova Savaş İskambil Komutanı.
Kolay gelsin. Estağfurullah. Sağ ol, sağ ol. O kadar uzaktan geliyorum bak. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Sağ olun. Oo, kolay gelsin. Kolay gelsin. Evlatlar ne yapıyorsunuz ya?
Hiç öyle.
Senin adın ne?
Elif.
Elif. Aman Elif ya, nasıl olmuşsun böyle sen ya?
Ben kelebek değilim. Aslında arıydım. Sonra farklı renklere boyadım.
Arı mı? Arı mısın sen?
Kelebek arı.
Ama sen kelebek gibi olmuşsun.
Renkli ya hani.
Ha, kelebek renkli.
O yüzden. Bu da panda oldu.
Dur bakalım, seni de boyayacaklar şimdi, dur. Sıra gelse boyayacaklar. Evet, hepinize geçmiş olsun, hepinize kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İyi çalışmalar, kolay gelsin. Sağ olun. Afiyet olsun.
Çok güzel, ellerine sağlık.
Değil mi?
Allah'ım devletimize zarar ziyan vermesin.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Tamam abi. Teşekkür ederim. Evet.
Gel bana bir öpeyim seni. Hoş geldin Sayın Paşa.
Hadi gel. Gel, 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 gel.
Oy kurban olayım sana.
Gel, gel.
Allah günlere çağırsın.
Sağ olasın.
Sizlere Allah yokluğunu vermesin.
Allah razı olsun. Sağ olun, sağ ol, sağ ol.
Kurban olsun. Gözleri öperim. Gözleri öperim. Şeref verdiniz.
O şeref bize ait. Gel, otur, otur, otur.
Hepinize teşekkür ederim.
Sayın Bakan bak biz sizin şey var, sizinle bir konuşma isteğim var. Söyle. Duyamam ben.
Alo.
Sen söyle, söyle, duyuyor. Söyle.
Süleyman Bey, ben Hasan Bey'in dayısıyım. Allah ne muradınız varsa versin. Bu ben de gözlerinden öperim. Geçen Maraş'a gelmişsin. Ben de yalan idal ayaklarımdan rahatsızım. Göremedim. Düz ekmek helal eyle. Allah sizlerin yokluğunu vermesin. Sizler varken bizler yaşarız. Gaya kurban oldum Allah. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Tayyip Bey'e de benim, hani biliyorsun Tayyip Bey'le senden benim bir fotoğrafım vardı, hatırlıyor musun?
Ha, onu da Tayyip Bey'e selam söyle. Geçmiş olsun. Türkiye'mize Allah esirgedi. Allah sizleri başımızdan etmesin. İnşallah ayağım yorulsa sizi ziyarete vereceğim.
Sağ ol oğlum. Sağ ol oğlum.
Sayın Paşam da buraya gelince bakalım. Dünyalar benim oldu. Dünyalar benim oldu. Sağ olun, var olun hepinizde. Allah daim günlere çağırsın.
Sayın Bakanım kolay gelsin.
Yalnız bir dakika.
Kolay gelsin, sağ olun.
Şimdi bakan orada selam söyle.
Sağ ol, Allah'a emanet olun. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Abi.
Sağ olun, sağ olun.
Sizin varlığınız bize güç veriyor paşam. Devletimizin varlığı bize güç veriyor. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.